Hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla bugün yine bir aradayız. Bugün sizinle birlikte Datça'da bir günde ne yapılır ona bakacağız. Ege'nin en güzel noktalarından bir tanesine gidiyoruz. Datça, Ege ile Akdeniz'i buluşturan bir noktada aslında. iki yüz otuz beş kilometrelik bir sahil şeridine sahip bu ufacık yarımadada elli iki adet irili ufaklı masmavi cam gibi koy var. Datça'yı birlikte gezelim. Datça İzmir'e üç yüz otuz, İstanbul'a ise yedi yüz doksan kilometre mesafede yer alıyor. Yol oldukça keyifli. Özellikle Marmaris'ten sonra manzara ve doğa gerçekten de şahane. Elbette virajlar sebebiyle hızlı gidemiyorsunuz ama tatile giderken de zaten hıza ne gerek var? Günaydın. Evet, saat tam sıfır beş sıfır yedide Mavişehir'den yola çıktık. İlk durağımız Datça. Bakalım gitmeye başlıyoruz. Yolumuz tabii biraz mesafeli olduğu için dönüşümlü olarak kullanacağız. Şimdi ilk, e, roundu ben aldım. Bakalım gidiyoruz. Saat dokuz buçukta Datça'da olacağımızı söylüyor navigasyon. Eğer her şey yolunda giderse dokuz buçukta Datça'da buluşuruz. Hoşçakalın. Hesabımıza uygun olarak saat dokuzu yirmi geçe Datça'ya varmayı başardık. Daha önce dediğim gibi yol oldukça zaten keyifli. Şimdi size kısaca Datça hakkında biraz bilgi verelim. Datça'da doğal güzellik, zengin tarih, şahane gastronomi, huzur, mimari ne ararsanız bulabilirsiniz. Muğla'nın en batısında bulunan bu cenneti birlikte gezeceğiz zaten. Tarihiyle ilgili önce kısa bir bilgi vermek isterim. Datça Yarımadası'nın geçmişi milattan önce iki bininci yıllara kadar gidiyor. İlk yerli halk Karlar. Bölge Karya'da yer alıyor. En parlak dönemini Dorlar zamanında yaşamış. Dorlar milattan önce bininci yıllarda Trakya'dan Yunanistan tarafından bölgeye gelmiş ve ilk olarak Knidos'u kurmuşlar. Milattan önce beş yüz kırk altıda Knidos, Lidya devletinden Perslerin egemenliğine geçmiş. Bizans döneminde yaşanan depremler ve korsan saldırıları ile birlikte kent zaten terk edilmiş. Anadolu coğrafyasının her bölgesinde olduğu gibi burada da tarihte elbette devamlılık esas. on üçüncü yüzyılda bölgede Menteşeoğulları Beyliği hüküm sürüyor. on beşinci yüzyılda ise topraklar Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliğine girer. Sonrasında zaten hepimizin bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin en kıymetli noktalarından bir tanesi haline gelmiş Datça. Tarihten yeterince bahsettiysek şimdi gelelim bu güzelliğin gezilecek yerlerine.
İlk durağımız Datça'nın merkezi. Merkez denizin kıyısında ince uzun bir cadde aslında. Yol üstünde çok sayıda kafe, restoran ve bar bulabilirsiniz. Bu arada Datça dediğimiz zaman üç B'yi aklınızdan çıkarmamanız gerekiyor. Bal, badem ve balık. Bu üç lezzetli güzelliğin de tadına bakabileceğiniz kafe ve restoranlara Datça merkezde rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Denize nazır bu restoranların en tatlı yanı sahile koymuş oldukları masa ve sandalyeler. Aynı zamanda buradaki aydınlatmalar akşam daha da güzel bir atmosfer olmasını sağlıyor. Eğer Datça'da konaklayacaksanız akşam burada yemek yemenizi öneririm. Biz programımızın devamı için maalesef Datça'da kalamadık ama herkese en az bir gece Datça'da kalmasını öneriyorum. Datça merkezi gezip sahil kıyısında güzel bir yürüyüş yaptıktan sonra gelmeniz ve görmeniz gereken yerlerden bir tanesi Eski Datça. Eski Datça deyince aklınıza eski, bakımsız, yıkık dökük bir yer kesinlikle gelmesin. Çok güzel taş evlerin bulunduğu, meydanın olduğu ve farklı farklı bademli içecek ve yiyecekleri deneyebileceğiniz çok tatlı bir ortam burası. Eski Datça'da evlerin ve ara sokakların bulunduğu noktalarda biraz gezindikten sonra hem dinlenmek amaçlı hem de yerel ürünleri tatmak amaçlı olarak bir kafeye oturmanızı öneriyorum. Buraya geldiğinizde biraz önce de söylemiş olduğumuz gibi bademli ürünleri mutlaka deneyin. Dilerseniz bademli gazoz ya da bademli kahvenin tadına bakabilirsiniz. Tam meydanın bulunduğu noktada çok meşhur bir dondurmacı var. Oraya da uğrarsanız mutlaka bademli dondurmadan yemenizi öneriyorum. Sakin Datça'nın sakin kedileri ve köpeklerine selam vermeyi sakın unutmayın. Hepsi çok tatlılar, çok sevecenler. Hatta yanınızda biraz mama götürüp hayvanları da beslerseniz şahane olur. Ve tabii ki bir Ege klasiği olan muhteşem kapılar. Eski Datça'daki evlerin kapılarının önünde mutlaka fotoğraf çekilin. Çünkü hepsi birbirinden güzel ve emin olun çok güzel pozlar yakalayacaksınız. Eski Datça'dan ayrılmadan önce uğramanız gereken son nokta Can Yücel'in evi. Can Yücel vefat etmeden önce bir süre Eski Datça'da yaşamış. Dolayısıyla buraya geldiğiniz zaman onun evini de görebilirsiniz. Şu anda müze olarak kullanılmıyor. Yani birinin evi aslında. Dolayısıyla içeriye giremiyorsunuz. Ama dışarıda onun yazılarını, fotoğraflarını kapıda görebilirsiniz. Mutlaka uğrayın.
Eski Datça'dan ayrıldıktan sonra bu şahane yarımadanın en kıymetli noktalarından bir tanesine gidiyoruz. Knidos Antik Kenti. Sanat, bilim ve ticaretin kenti. Knidos Antik Kenti'ne giriş ücreti iki bin yirmi üç yılının Nisan ayı için elli T L. Fakat altmış T L ödeyerek bir sene geçerli olan müze kartı alabiliyorsunuz. Şimdi biraz Knidos hakkında bilgi verelim. Antik dönemin önemli tarihçisi Strabon'un çifte kent olarak tanımladığı Knidos, iki farklı limana sahip önemli bir karya kenti. Antik çağda önemli bir ticaret merkezi olarak da işlev görmüş. Anakaraya baktığınız zaman Akropol, sur duvarları, doğuda Demeter kutsal alanı, büyük tiyatro ve yine kent içerisinde o dönem için çok önemli olan bir Apollon terası mevcut. Apollon terası olarak inşa edilmiş alanda antik dönemde Karya'nın Apollon Karneios şenlikleri de düzenleniyormuş. Aynı zamanda kentte bir Dionysos tapınağı ve Liman Caddesi'ndeki şahane stoa alanı mevcut. Helenistik elemanları net olarak görebildiğiniz bu noktalar epey ilgi çekiyor açıkçası. Ama Knidos'ta en çok neyi beğendin diye sorarsanız tabii ki de antik tiyatrosu. Tiyatro Greco-Romen tarzında. Deniz manzarası ile insanı kendisine gerçekten hayran bırakıyor. beş bin kişilik tiyatroya oturduğunuz zaman yüzünüzü hemen limana dönüyorsunuz ve buradaki bu şahane manzaranın tadını çıkarıyorsunuz. Eğer vaktinizi ayarlayabilirseniz gün batımında gitmenizi öneririm. Çünkü şahane bir gün batımına ev sahipliği yapıyor. Tiyatronun ilk olarak milattan önce ikinci yüzyılda inşa edildiği düşünülüyor. Son halini ise milattan sonra bir ila ikinci yüzyıl arasında almış. Yapılan araştırmaların sonucunda Knidos'ta iki tane antik tiyatro olduğu ortaya çıkmış. Bunlardan ilki şu an gördüğümüz beş bin kişilik tiyatro, ikincisi ise yirmi bin kişilik büyük bir tiyatro. Fakat bu yapıdan günümüze pek bir şey kalmamış maalesef. Tabii ki Datça deyince akla gelen bir diğer şey ise müthiş sahilleri. İlk olarak merkezde denize girebileceğiniz bir yer söylüyoruz. O da Kumluk Plajı. Burası oldukça güzel.
Datça'da koy kelimesinden daha çok bük kelimesi kullanılıyor. Datça merkezden yola çıkarak Kinidos'a doğru giderken bütün büklerde tek tek durup denize girebilirsiniz. Burası akvaryum koyu ile Kargı koyu arasındaki bir yer ve denizi gerçekten inanılmaz. Buradan devam ettiğinizde Kargı ve akvaryum koylarını da mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Gelelim Kargı koyuna. Burası rahatlıkla aracınızı park edebileceğiniz bir tesise de sahip. Aynı zamanda yemek yiyeceğiniz bir kafede mevcut. Burası da oldukça keyifli ve güzel bir plaj. Datça koylarından bahsederken mutlaka söylememiz gereken bir yerdeyiz şu anda. Palamutbükü. Datça merkezden araçla hareket ettiğinizde kırk dakika sonra Palamutbükü'ne ulaşabiliyorsunuz. Buradan yaklaşık bir yirmi dakika sonra ise Knidos Antik Kenti'ne varabilirsiniz. Palamutbükü oldukça uzun bir sahil. Bu sebeple rahatlıkla denize girebileceğiniz çok fazla alana sahip. Buraya da mutlaka uğramanızı öneriyorum. Son olarak Knidos Antik Kenti'nin orada yer alan marinanın kenarından da şahane denize girebilirsiniz. Gerçekten görüntü olarak çok güzel ve çok berrak. Ben bayıldım. Böylece birlikte Datça gezimizin de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok içerik için takip etmeyi unutmayın ve Instagram'da da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.